Doğaçlama girdim. Hadi bir şeyler söyle. Hadi ya üf, daha farklı şeyler yapar da. Farklı şeyler yap. Şov zamanı.
Patladı.
Bu arada reklam yapalım. Apple, iPhone. Ve Apple Götphone.
<laughs> Aldım telefonu.
Tabii onunki ezik bir telefon olduğu için benimkine kıskanıyor.
iPhone 5'e alacağım çocuğum.
Ama alacaksın. Şu an yok.
Ne oluyor be? Aa, ne oluyor be?
And do the Harlem Shake.
Anlamıyorum. Kamerayı kapatıyorsun elinde. Aa! Dibime düşüyor.
Memelerim tom.
Çekiyorum zaten. Aa, kaptan geri geldi. Kaptan Kusto ölmedi.
Bu arada YouTube Kaptan Kaptan YouTube. Bırak ya. Götüne girme kedinin.
Ya. Götüne girme. <laughs> Götüne bakmasında mı?
Ya abi ya doğru düzgün çekeceksen çek şunu.
Çekiyorum. Bir aşk hikayesi. Kedi erkek. Kedi bu.
Al
Bakışı çok komikti ya.
Hazır mısın?
<laughs> Kedi bana sen. Bacım.
<laughs>
Yatağımdan kalk.
Bu benim yatağım, gerizekalı mal.
Bay bay.
iPad de benim bu arada.
Al. Kendini alıp kaçacağım.
Kedi şortun da benim bu arada.
Hayır.
<laughs> Ay şort benim.
Lan şortumu indirmeye çalışıyor.
<laughs> Şort benim. Evet benim.
Drop like an earthquake.
Hani gidecektin lan? Hani gidecektin lan?
Gitmek istiyorum. Bırak beni gideyim.
Siktir git.
Bir daha geri gelme. Gözüm görmesin. Yıkıl karşımdan. Hadi amına koyayım. Ama bu arada Barney'e dikkat et, yemesin seni. Ha bu arada sizi Barney ile de tanıştıralım.
O değil. Aa, üzerime çıkıyor.
Bu da Barney arkadaşlar. Tabii kaç takipçimiz varsa. Barney çık yukarı. Çık yukarı, zıpla. Zıpla.
İsteyenleri tanımadığımız
Aferin. Aferin. Tamam yeter.
tek kişi.
Tamam. Hadi ben Barney'i seviyorum. Tschüss. Öptüm, bay bay.
U A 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 A. A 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 A.
Cahil cahil gülüyorsun ya. Cahil cahil hem de.
Merhaba.
Cahil cahil.
Aman Allah'ım.
Çok cahil. Cahiliye son. Lütfen. Şey.
Bak Barney yaptığım gibi arkada vururum düşüyorum.
Kapa çeneni. Gördüğümüz şey yardım kutularına lütfen. Gördüğümüz şey çocuk eğitimi esirgemelere lütfen yardım edelim. Biz de yardım etmeye çalışıyoruz şey. Yani durumumuzun yettiği kadarıyla. Yani biliyorsunuz biz biraz çocuk olduğumuz için durumumuz da pek şey değil yani öyle. Ama onlar da bizim gibi değiller yani. Onlar eğitim hak ediyorlar. Bilmiyorum, onların da yani şey yok. Eğitim şansı olmayabilir, finansal durumları iyi olmayabilir. Ne bileyim ya, onlara yardım etmemiz lazım. Bu bizim insanlık görevimiz. Onların da hakkı yani eğitilmek. Yani çok şey var. Veya doğaya yardımcı olalım. Yani paramızı boşu boşuna aldığımız şeyden bir iki tane üç tane daha almak yerine öyle onlara sahip olmayanlar için harcasak daha güzel olur bence. Yani gözüm, yani ağlamıyorum da gözüme de bir şey oldu.
Üzgünüm ama hangi konudan hangi konuya geçiyorsun?
Olabilir. Yani ne bileyim, cahillik falan dedik ya.
Hmm.
Yani biliyorsunuz saçma sapan şeyler yapan baba parasıyla, hani babasının parasıyla iyi şey, kendi parasıyla yetinmeyen babasının parasından alan saçma sapan şeyler yapan onlar için ya biliyorsunuz öyle şeyler var yani. İşte onlarda hiç yok. Onlarda finansal durum olmayabiliyor da. O yüzden onlara yardım etmemiz gerekiyor bizim. Yani bir şey yapmamız lazım veya kanserli çocuklara. Bizim yardım etmemiz gerekiyor ki onlar yani ne bileyim kendi şeyleriyle başaramıyorlarsa Kendi şeyleri değil de ne bileyim. Belki durumları şey değildir. Müsait değildir durumları veya şeydir. Bileyim, tamam yeter, konuşamadım. Ama şey çocuk esirgemeleri, işte tema, ne bileyim başka Çevko falan öyle şeylere, anne bilmem çocuk eğitim merkezlerine, baba beni okula gönder kampanyalarına falan, yani gördüğünüz zaman onlara en azından bir 2-3 lira atmayı unutmayın yani. Yani 2-3 lira, yani sizin için 2-3 lira belki bir tane su parası olabilir ama onlar belki fakir olanlar veya Van'da depremler sonucunda şeyler olmuştu. Çadırlarda kalıyorlardı. Ekmek alacak paraları bile olmuyordu. Bilmiyorum yani sizin ona alıp bilmem rujmuş veya bilmem parfüm aldığınız şeyler onlar yiyecek içecek için kullanacaklar yani. O yüzden ne bileyim, biraz kendinizden fazla, yani kendinizi fazla düşünmeyin. Biraz etrafınızdakileri veya sizin gibi olamayanları da düşünün. Yani unutmayın bunu yani.